Muhtarlar Günlerini protokolle kutladı. Hatay'ın İskenderun ilçesinde Muhtarlar Günü, Kaymakam, Belediye Başkanı, daire müdürleri, mahalle muhtarlarının da katıldığı kahvaltılı bir etkinlikle kutlandı. 19 Ekim Muhtarlar Günü dolayısıyla İskenderun Belediyesi'nin ev sahipliğinde Millet Parkı sosyal tesislerinde gerçekleştirilen kutlama etkinliğine Kaymakam Murat Sefa Demiryürek, Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, mahalle muhtarları ile daire müdürleri katıldı.
19 Ekim Muhtarlar Günü münasebetiyle bizi burada toplayan İskenderun Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Fatih Tosyalı'ya öncelikle sizlerin adına da teşekkür ediyorum. Yakın bir zamanda bir büyüğümüz, abimiz, duayenimiz, muhtarlarımızın İsa abimizi kaybettik. Bunun üzüntüsü içerisindeyiz tabii ki. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum ve metanetler diliyorum. Allah onun gibi muhtarlarımızı çoğalsın. Belediye Başkanımız bir ivme yakaladı. Bütün kurum amirlerimiz telefonlarımıza 24 saat cevap veriyor arkadaşlar. Yani bunu hep beraber görüyoruz. İmkanlar doğrultusunda bunu yapmaya çalışıyorlar, yapıyorlar da. Yani bugüne kadar ben dördüncü dönemim. Şimdiye kadar gerçekten çok rahat bir muhtarlık yaşadım. Tabii ki 6 Şubat depremine kadar. Depremde insanlarımızın tabii ki bazı istedikleri oluyor, olmuyor. Bu bizi çok zor duruma bıraktı ama Sayın Kaymakamımız bunda bize çok yardımcı oldu.
Muhtarı İsa Taş ruhuna 4 tane değerli muhtarım yaptırmış. Allah kabul etsin diyorum. Onun ruhuna bir El Fatiha. Biliyorsunuz yaklaşık 55 aydır beraber sizlerle görev yapıyoruz. Ben şehrime, sizler de mahallenize hizmet etmek için büyük gayret ve çaba gösteriyorsunuz. Ben göreve geldiğim günden bu yana muhtarlık müessesesini belki de en üst düzeyde tutan bir belediye başkanıyım. Neden? Mahallemizi sizlerle yönetip oraların eksiklerini sizlerden alıp ve hızla gidermek için tüm ekibimle birlikte gayret ve çaba gösteriyorum. Tabii bu süreçte bana vermiş olduğunuz bu destekten dolayı 45 mahalle muhtarımıza, yönetimine, azasına ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çünkü bu çok önemli.
Bu dönem muhtarlığa verilen önemin, muhtarlık müessesesine verilen önemin altının koyu olarak çizildiği bir dönem oldu. Devletin en üst makamı olan Cumhurbaşkanı makamı nezdinde, Cumhurbaşkanımızın nezdinde muhtarlarımızın külliyede konuk edildiği, misafir edildiği, itibar gördüğü bir dönem oldu. Müessesenin kuvvetlenerek, güçlenerek yoluna devam ettiği bir dönem oldu. Muhtarlık Türk halkını da milletimizin de çok benimsediği müessesedir. Bunun da altını çizmek lazım. Bir dönemin sonuna doğru geliyoruz. Herhalde bugün itibariyle 5 Ay gibi, 5,5 ay gibi bir zaman var. Kalan zamanınızın her gününün, her anının, her dakikasının verimle geçmesini diliyorum. Millete hizmet yolunda geçmesini diliyorum. Bugüne kadar geçtiği gibi bundan sonra da millete hizmet yolunda geçmesini diliyorum. Değerli dernek başkanımız nezdinde tüm muhtarlarımızın Muhtarlar Günü'nü kutluyorum.